Yatırdın mı?
Evet. Uyuyup kaldı arabada.
<laughs>
Anne, ben Feride'ye dadılık teklif ettim.
Hı. Anlamadım. Nasıl olur böyle bir şey Ömer?
Anne, Elif onun yanında çok mutlu. Sen de görüyorsun.
Çıldırmış olmalısın. Ben bu çocuğu o mahallede öğrendiklerinden kurtarmaya çalıştıkça... Olmaz öyle şey. Günde kaç dadı adayı geliyor sen biliyor musun? Ben hiçbirini beğenmezken...
Anne sakin ol. Feride'nin Elif'e yetmeyeceğini ben de biliyorum. Dinle beni. Sen yine istediğin gibi bir dadı tut Elif için. Ama bırak Feride de burada kalsın. Hem Feride gelecek dadının Elif'le iletişim kurmasına yardımcı olur.
Hı hı. Aslına bakarsan fena fikir değil.
Elif mutlu bir çocuk olsun istiyorum anne. Burada bize alışana kadar kendini yalnız hissetmesini istemiyorum.
Elif ikide bir o mahalleye gitmeyecekse kabul.
Göreceksin. İyi olacak her şey.
Seni teslim almalarına izin mi veriyorsun?
Yılmaz.
Hani bu aşk için savaşmaya değerdi? Hı? Ama şunu bil ki ben pes etmeyeceğim. Gerekirse onların silahlarıyla savaşacağım ama yine de pes etmeyeceğim. Kalp atışlarını duyabiliyorum Filiz. Sen de benimkini duyabiliyor musun?
Hayır Yılmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.